Aşırı berber var ya.
Ya berber, her taraf berber. Şu komandoyu çekelim mi?
Çekelim bakalım. Bunda boyu bizim kadar var. Kadrolu beresi. Dikkat ettin mi?
Ha şimdi öyle zaten. Koçin çay evi. Karnımız tok olsa çay içeriz. Buranın çayı güzel.
Evet.
Orada çay evi. Ben buralarda bir yerde menemenci gördüm yazın. Bir menemenci vardı.
Aktif var. Şu anda menemence rastlamadık işin kötü tarafı.
Ha şurası mıydı acaba? Pazar diye kapalı değil mi?
Evet.
Şurasıydı bak. Tantuni.
Leziz Tantuni açık yazıyor ama kapalı gibi duruyor.
Valla buralarda gördüm ama pazar günü kapalı.
Kapalı. Kapalı.
Zaten asker yok.
Maalesef pazar günleri çoğu dükkanlar kapalı.
Döne, dönem boşluğu arkadaşlar. Oyuncakçıları çekeyim size. Dönem boşluğu. Zaten Manisa'nın Renault'su meşhur.
Evet.
<laughs> Renault Miller, Toroslar.
<laughs> Turuncu Renault. Renault on bir, Renault on iki.
Baksana dayı yengene atmış.
Tarihi Renault'ları görmek isteyen varsa gelebilir.
Evet beyler, meydan burası işte. Güneş açtı.
Artık Kırkağaç'a yavaş yavaş veda vakti.
Abi şurada bir dö- dönerci var. Dönerci var.
Dönerci var ama menemen değil.
seksen sekizden beri diyor. Şen lokantası kapalı zaten. Şadırvanımız. Tarih be. Şurası var ya. Bak yeşil.
Evet.
Ama her geldiğimizde değişiyor. Bakkaldı, sigaracı olmuş. Yakında o da o da kapanır yakında bence.
Yani çok eski bir tarihi var gerçekten. Evet.
Ne yapalım, bitti mi? Burada namaz kılanlar. Bence vatanımız. Evet. İlker abi arabanı da çektik.
Evet.
Sattığın zaman ne olacak?
Hatıra kalsın.
<laughs>
Kırkağaç'a getirmedik demeyelim arabayı.